Karadeniz'in Savaşçı Kadınları, Amazonlar. Bu içerikte sizlerle Amazon kadınlarının yaşayışı, savaşçı kimlikleri ve ilginç özelliklerini paylaşıyorum. İçeriği beğenirseniz kanalımın büyümesine yardımcı olmak için abone olursanız sevinirim diyorum ve başlıyorum. Amazonlar, Karadeniz'in hırçın rüzgarları ve gür ormanlarıyla çevrili topraklarında sadece kadınlardan oluşan bir topluluk olarak yaşardı. Onların dünyasında en yüce değer savaş sanatında ustalık ve sınırsız bir cesaretti. Henüz küçük birer kızken annelerinden yay germeyi, kılıç savurmayı ve at sırtında rüzgarla yarışmayı öğrenirlerdi. Onlar için kılıç bir süs eşyası değil, bir uzuvdu. Ok ve yay ise hayatta kalmanın ve özgürlüğün simgesiydi. Toplumlarındaki her kadın bir savaşçıydı. En tecrübeli ve en gözü pek olanları ordularına liderlik ederdi. Mitolojiye göre Amazon kraliçesi Hippolyta'nın kemerinde savaş yenilmezliğini sağlayan sihirli bir kemer taşıdığına inanılırdı. Bu kadınlar erkek savaşçılara özgü sanılan tüm yeteneklere sahipti ve hatta birçoğundan daha üstündü. Attıkları her ok hedefini şaşmazdı ve kılıçlarıyla yaptıkları her vuruş düşmanlarını dehşete düşürürdü. At sırtında savaşırken gösterdikleri çeviklik ve hız onları dönemin en korkulan savaşçıları arasına sokmuştu. Cesaretleri sadece savaş meydanında değil, yaşamın her alanında kendini gösteriyordu. Bilinen dünya ile bağlarını kesmiş, kendi kurallarını koymuşlardı. Toplumları erkek egemen dünyaya bir meydan okumaydı. Onların varlığı kadınların sadece anne ya da eş olamayacağını, aynı zamanda güçlü, bağımsız ve savaşçı olabileceğini kanıtlıyordu. Efsaneleşen Herkül'ün maceralarında Amazon kraliçesi Hippolyta'nın kemerini almak için onların topraklarına geldiği anlatılır. Bu hikaye Amazonların ne kadar zorlu birer rakip olduğunu gösterir. Herkül bu görevi tamamlamak için sadece gücünü değil, aynı zamanda kurnazlığını da kullanmak zorunda kalmıştır. Benzer şekilde Truva Savaşı'nda Truvalıların yanında yer alarak cesaretlerini bir kez daha kanıtlamışlardır. Amazon kraliçesi Penthesilea bu savaşta Yunan kahramanı Aşil ile karşı karşıya gelmiş ve onunla başa baş bir mücadele vermiştir. Penthesilea savaştaki kararlılığı ve cesareti Aşil'i bile hayran bırakmıştır.
Amazonların dünyası Karadeniz'in vahşi doğasında erkeklerin hüküm sürmediği bir cennetti. Onlar kendi yasalarını koyan, kendi liderlerini seçen ve kendi güçlerini elinde tutan bir toplum inşa etmişlerdi. Bu düzen dönemin ataerkil normlarına tamamen aykırıydı ve onları benzersiz kılıyordu. Bir Amazon için bağımsızlık sadece savaşta kazanılan bir zafer değil, aynı zamanda günlük yaşamın ta kendisiydi. Amazon toplumu bir kraliçe tarafından yönetilirdi. Bu kraliçe en bilge, en cesur ve en yetenekli savaşçıların arasından seçilirdi. Toplumun her kararı savaş planlarından tarımsal faaliyetlere kadar kadınlar tarafından alınırdı. Amazon kadınları avlanırdı, toprağı işlerdi, sanat eserleri yaratırdı ve çocuklarını yetiştirirdi. Her şey dışarıdan hiçbir yardıma ihtiyaç duymadan kendi içlerinde halledilirdi. Efsaneye göre Amazonlar nesillerini devam ettirmek için belirli zamanlarda komşu kabilelerle etkileşim kurarlardı. Ancak doğan erkek bebekleri ya babalarına gönderir ya da farklı bir amaç için kullanırlardı. Kız çocukları ise birer Amazon savaşçısı olarak yetiştirilir ve bu matriarkal düzenin bir parçası olurlardı. Bu sistem onların bağımsızlığını ve soydaşlık bağlarının sadece kadınlar arasında kurulduğu bir toplumu korumalarını sağlıyordu. Bu matriarkal düzenin en güçlü sembollerinden biri Amazonlar Kraliçesi Hippolyta'nın kemeriydi. Herkül'ün hikayesinde Hippolyta'nın bu kemeri Amazonların gücünün ve bağımsızlığının bir simgesi olarak anlatılır. Herkül'ün kemeri ele geçirme girişimi sadece bir nesneyi almak için değil, aynı zamanda kadın egemen bir düzeni yıkmak için yapılan bir girişim olarak görülebilir. Ancak Amazonlar bu meydan okumaya karşı direndi ve kendi düzenlerini korumak için savaştı. Amazonlar, bilinen dünyanın kurallarına karşı duran, her adımlarıyla ataerkil düzene meydan okuyan bir figürdü. Onların varlığı, antik çağın erkek egemen dünyasında adeta bir kabus gibi yankılanıyordu. Erkekler tarafından yönetilen, erkeklerin tanrılara yakardığı ve erkeklerin savaş meydanlarında kahraman olduğu bir çağda Amazonlar kendi yasalarını koyan, kendi tanrıçalarına tapan ve kendi zaferlerini kazanan bir topluluk olarak ortaya çıkmıştı. Amazon kadınları toplumun onlara biçtiği rolleri reddediyordu. Bir kadının görevi sadece ev işleriyle uğraşmak, çocuk doğurmak ve erkeğine hizmet etmekti. Ancak Amazonlar bu dayatmayı yıkmışlardı. Onlar için kutsal olan tek şey özgürlükleri ve savaşçı ruhlarıydı. Mızraklarını savurarak, oklarını fırlatarak ve at sırtında rüzgar gibi eserek kadınların da en az erkekler kadar güçlü ve cesur olabileceğini kanıtlamışlardı.
Bu meydan okuma sadece savaş alanında değil, aynı zamanda mitolojik hikayelerde de kendini gösteriyordu. Yunan kahraman Herakles, Amazon kraliçesi Hippolyta'nın kemerini almakla görevlendirildiğinde aslında bir kadının gücünü ve bağımsızlığını sembolize eden bir nesneyi ele geçirmek istiyordu. Bu görev bir bakıma ataerkil düzenin kadınların sahip olduğu gücü bastırma ve kontrol altına alma arzusunu temsil ediyordu. Benzer şekilde Truva Savaşı'nda Truvalıların savaşında yer alan Amazon kraliçesi Penthesilea, kılıcını savurarak Yunan kahramanlarını bile şaşkına çevirmişti. Onun savaşta gösterdiği cesaret mitolojik erkek kahramanların bile hayranlığını kazanmıştı. Amazonların varlığı erkeklerin dünyasında bir korku ve hayranlık karışımı yaratıyordu. Onlar fethedilemez olmaları, kendi kendilerine yetmeleri ve erkeklerin yardımına ihtiyaç duymamalarıyla dönemin erkek egemen zihniyetini derinden sarsıyordu. Amazonlar toplumsal cinsiyet rollerinin yıkılabileceğini, bir kadının gücünün bir erkeğin gücü kadar değerli olduğunu gösteren birer semboldü. Amazonlar, Karadeniz'in derinliklerinde sislerin ve efsanelerin ardında gizlenmiş bir sır gibiydi. Onların hikayeleri antik Yunan ozanlarının dudaklarında bir efsaneden diğerine aktarılır. Kimse onların tam olarak nerede yaşadığını veya gerçekten var olup olmadığını kesin olarak bilemezdi. Bu gizem Amazonları sadece savaşçı bir kavim olmaktan çıkarıp mistik ve esrarengiz bir boyuta taşıyordu. Amazonların dünyası sıradan insanlarınkinden farklıydı. Onlar anaerkil bir düzenin tanrıçaları olan Artemis ve Kibele'ye inanırlardı. Ayın, avcılığın ve vahşi doğanın tanrıçası Artemis onların en büyük koruyucusu ve ilham kaynağıydı. Amazon kadınları avlanmadan önce Artemis'e dualar eder, savaş zaferlerini ise onun şerefine kutlarlardı. Bu bağlılık onları sadece cesur savaşçılar değil, aynı zamanda kutsal bir görevi yerine getiren mistik figürler haline getiriyordu. Hikayelerde Amazonların savaş yeteneklerinin sadece eğitimle değil, aynı zamanda tanrısal bir lütufla da geldiği anlatılırdı. Kraliçeleri Hippolyta'nın sahip olduğu sihirli kemer, onun gücünün ve yenilmezliğinin bir simgesiydi. Bu kemer, tanrıların kendisi tarafından hediye edilmişti ve ele geçirilmesi imkansız gibi görünüyordu. Ancak Yunan kahraman Herakles bu mistik gücü ele geçirmek için Amazonların topraklarına geldi. Bu görev sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda efsanevi bir güce karşı verilen bir savaştı. Amazonların mistik yönleri sadece savaşla sınırlı değildi. Onların yaşadığı coğrafyada efsanelerle iç içeydi. Kimi hikayelerde Amazonların Amazon Nehri'nin kenarında yaşadığı söylenirken, kimi hikayelerde ise Kafkas Dağları'nda buzulların ve karın arasında gizlenmiş bir vadiye işaret edilirdi.
Bu coğrafi belirsizlik onların gerçek mi yoksa hayal ürünü mü olduğunu anlamayı da daha da zorlaştırıyordu. Son olarak Amazonlar hakkında anlatılan tüm hikayeler onların gerçekte var olup olmadığı sorusunu her zaman açık bırakır. Onlar tarihsel bir gerçeklikten çok insanlığın hayal gücünde yer eden kadın gücünün ve bağımsızlığının bir sembolüydü. Amazonlar yüzyıllar boyunca edebiyata, sanata ve mitolojiye ilham kaynağı olmuş ancak gerçeklikleri her zaman bir sis perdesinin arkasında kalmıştır. Bu yüzden onların hikayeleri mitolojik ve efsane birer anlatı olarak nesilden nesile aktarılmaya devam ediyor. Amazon kadınları hakkında anlatılan hikayeleri sizlerle paylaştım. Araştırmamı istediğiniz konuları yorumlarda belirtebilir, abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bir sonraki bilinmeyene atacağımız adımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.